Haddini aşan insana, zulüm bulaşmış imana, tağuta kulluk yapana, ahiret cehennem olur. Tağuta kulluk yapana, ahiret cehennem olur.
Hakkı bırakmış bir yana, batıla dostluk yapana, şirk ile haşır olana, ahiret cehennem olur. Şirk ile haşır olana, ahiret cehennem olur.
Tevhidden geri kalana, dünyada zevke dalana, şeytan ile dost olana, ahiret cehennem olur. Şeytan ile dost olana, ahiret cehennem olur.
Sen gideni görmez misin? Düşünüp akletmez misin? Faniye ruhuna danmış, sanki bir gün ölmez misin? Faniye.